Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu on birinci sınıflar için matematik kitabındaki trigonometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şimdi de altmışıncı sayfadaki alıştırmalardan devam edelim. Bu da bir kosinüs teoremi arkadaşlar. Eğer bir üçgende bir açı varsa, karşı iki kenarı da bilmiyorsa kosinüs teoremini kullanabilirsiniz. Şimdi neyi kosinüs teoremi? Bilinen açının karşısından başlayarak kök doksan yedinin karesi doksan yedi. üçün karesi dokuz. X'in karesi x kare. Eksi iki tane üç çarpı x çarpı kosinüs yüz yirmi. Kos yüz yirmi neydi? Eksi kos altmış. Birbirini yüz sekseni tamamlıyor. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksiği yazdık. dokuzu karşıya attım. seksen sekiz eşittir x kare eksi şu da bir bölü iki şuraya artı yapacak. Şunları gidecek. Artı üç x olacak. Burada deneme yanılma yapabiliriz arkadaşlar. İkinci derece denklem çıktı. X yerine sekiz koysam altmış dört artı yirmi dört eşittir. Bakın seksen sekizi verdi. Demek ki x eşittir sekizmiş. İkinci soru. Bir A B C üçgeni çizelim. Şu açı da alfa olsun. Alfa da geniş açı. B, A, C. Baç. A kök yedi. B kenarı iki, C kenarı bir. Kosinüs teoremi yapalım. Açının karşısından başlayalım. Kök yedinin karesi yedi. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Eksi iki tane bir çarpı iki çarpı kos alfa. Şurayı karşıya atalım. dört kos alfa. beş karşıdan yedi geldi. Eksi iki. Kos alfa ne çıktı? Eksi bir bölü iki. Demek ki alfa nedir? yüz yirmi.
Üçüncü soru. İki tane e, birer açısı aynı olan üçgen var. Bir tanesinde bilinmeyen kenar var. Diğerinde üç kenar da belli. Soldaki üçgenden kos teoremi yaparak kos alfayı bulabilirim. Yani kırk dokuz eşittir otuz altı artı yüz kırk dört eksi iki tane altı çarpı on iki kos alfa. on iki çarpı on iki, on iki yüz kırk dört kos alfa eşittir. Karşısı ne yapar? yüz seksen. Karşısına kırk dokuz geldi. Kos alfa eşittir yüz otuz bir bölü yüz kırk dört. Şimdi ikinci şekilde şurada bir kos teoremi yapalım. X kare eşittir dört artı sağındaki solundakinin karelerini alıyorum. Ee, on altı eksi iki tane iki çarpı dört çarpı kos alfa. yirmi eksi on altı çarpı yüz otuz bir bölü yüz kırk dört. Şunlar sadeleşir, dokuz kalır. X kare eşittir yüz seksen eksi yüz otuz bir bölü dokuz. Yani kırk dokuz bölü dokuz. O da ne yapar? Her iki tarafın karekökünü aldım. yedi bölü üç. Rasyonel bir ifade. Dördüncü soru. Yandaki e, üçgen içerisinde iki, üç, altı, dört, iki sayılar veriliyor. B C isteniyor. Yine aynı mantık arkadaşlar. Şuraya alfa diyorum. Üstteki üçgende A D E üçgeninde kosinüs teoremi yapıyorum. dokuz eşittir on altı artı dört eksi iki tane dört çarpı iki çarpı kos alfa. Yani e, on altı kos alfa eşittir yirmiden dokuz çıkar on bir. Kos alfa on bir bölü on altı. Şimdi büyük üçgende yapalım. A B C üçgeninde x kare eşittir otuz altı, diğeri de sekiz, altmış dört, eksi iki tane altı çarpı sekiz çarpı kos alfa. Kos alfa da nedir? on bir bölü on altı. Şu iki sekiz bu on altıyı götürür. X kare yüz eksi altmış altı. X kare eşittir otuz dört. X eşittir kök otuz dört olarak bulunur. Beşinci soru. Bir üçgen içerisinde kırk beş derece var, sekiz kök üç, sekiz kök iki var. Ee, A açısının değeri isteniyor. Tabii kosinüs teoremine gidilebilir. Ama uzun olur. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, sinüs teoremini de burada kullanıyor. Önce formülden gidelim. Ee, sinüs teoremi neydi? Kenar sekiz kök iki bölü karşısındakinin sinüsü eşittir sekiz kök üç bölü karşısındakinin sinüsü. Şu sekizler gitti. Sin kırk beş nedir? bir bölü kök iki. Ters çevirip yukarıya çıktı. iki oldu. Kök üç bölü sin alfa. Buradan sin alfa nedir? iki ile e, sin alfa yer değiştirsin. Kök üç bölü iki. Kök üç bölü iki kimdir? Sin e, alfa o zaman altmış derece. Altıncı soru. yetmiş beş var, altmış var. A C uzunluğu isteniyor. Ee, yukarıya ne kalır arkadaşlar? otuz, otuz, yetmiş beş, yüz beş, pardon kırk beş kalır. kırk beş, altmış, yüz beş, yetmiş beş. Şimdi burada da e, sinüs teoremini yapabilirsiniz. Nedir o? on iki bölü sin kırk beş eşittir x bölü sin altmış.
Sin kırk beş nedir? bir bölü kök iki. bir bölü kök iki. Yukarı çıktı. on iki kök iki eşittir x bölü sin altmışta kök üç bölü iki. O zaman şurayı çarpalım. X eşittir on iki kök iki çarpı kök üç bölü iki. altı x eşittir altı kök altı. Başka ne yapabiliriz? Normal yollardan. Şöyle dik çekebilirim. Şurası otuz, şurası altmış yapar. otuzun karşısı hipotenüs yarısı altı. altmışın karşısı altı kök üç. kırk beş kırk beş olduğu için burası da altı kök üç. Ee, dolayısıyla kırk beş kırk beş doksanda ne yapacağız? Ee, kök iki katını alacağız. X eşittir altı kök üçün kök iki katı nedir? altı kök altı. Yedinci sorumuz. Yandaki üçgende otuz altmış veriliyor. altı ve on üç veriliyor. X bölü Y oranı isteniyor. Şimdi e, normal yollardan yine gidebiliriz. Ama sayıları amcalar bilerek kasıtlı kötü verdiler ki normal yollar biraz zor olsun diye. Şuraya alfa diyelim, şuraya beta diyelim. Şimdi biliyorum ki sinüs alfa eşittir sin beta. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Solda otuz altı bölü sin otuz eşittir x bölü sin alfa. Sağda ise on üç şey otuz altı değil, bu altı olacak. Pardon, özür diliyorum. altı bölü sin otuz eşittir x bölü sin alfa. Sağ tarafta on üç bölü sin altmış, bunun karşıdaki eşittir y bölü sin beta. Şimdi soldan x'i çekeyim. X eşittir altı sin alfa bölü sin otuz. Y nedir? on üç sin beta bölü sin altmış. X bölü y'yi aradığım için X bölü y eşittir. Şu sin alfalar gidecek. Çünkü birbirine eşitler. Üstte ne kaldı? altı bölü sin otuz. Sin otuz nedir? Kök üç bölü iki. Kök üç bölü iki de yukarı çıkar. Çarpı. Alttakini ters çeviriyorum. Sin altmış. Ben şunu yanlış mı yaptım? Sin otuz e, kos altmış bir bölü iki. bir bölü iki çarpı e, diğeri ters çevrilecek. Sin altmış kök üç bölü iki bölü on üç. X bölü y eşittir on iki çarpı kök üç bölü iki çarpı on üç. Şunu ne yapar? altı. altı kök üç bölü on üç olarak x bölü y'yi bulmuş olduk. Sekizinci soru. Yine arkadaşlar e, sin alfa bölü sin beta isteniyor. Şimdi şurası e, nedir? yüz seksen eksi beta. Yani e, şuraya teta diyelim. Sinüs teta eşittir sinüs beta'dır. Birbirinin yüz sekseni tamamladığı için. Ben şimdi sol tarafta altı bölü sin alfa eşittir sekiz bölü sin teta. Sin teta da kim? Sin beta. Onun yerine sin beta yazsam. Neyi arıyorum? Sin alfa bölü sin beta. sekizde bunu yer değiştiriyorum. Sin alfa bölü sin beta eşittir altı bölü sekiz. O da ne yapar? ikiye böldüm. üç bölü dört. Dokuzuncu soru. Bir e, merdiveni duvara yaslamışlar. elli iki derecelik açı yapıyor. Aşağısı iki buçuk metre. Sin elli iki sıfır yetmiş dokuz. Buna göre e, merdivenin uzunluğu isteniyor. Şimdi merdivenin uzunluğuna x diyelim. Şu açıyı ve x iki buçuk metreyi kullanacak trigonometrik değer kimdir? elli ikinin sinüsünü alarak. Sinüs elli iki nedir? Karşı bölü hipotenüs. Yani x eşittir iki buçuk bölü sin elli iki. Sin elli iki de nedir? Bu. iki sıfır atalım sağa doğru.
bölü yetmiş dokuz. Artık gerisi hesap makinesi. Geldik arkadaşlar periyot bulmaya. altmış ikinci sayfa. Şimdi şöyle bir şey anlatıyoruz biz. Sinüs ve kosinüste N, N, A X artı B, A X artı B. Eğer N tek ise sinüsün veya kosinüsün katsayısı, periyot iki pi bölü x'in katsayısı. N çift ise pi bölü x'in katsayısı. Pi bölü a, diğeri iki pi bölü a. Şimdi bakın A şıkkına bakın. X'in katsayısı bir. Tek. O zaman bunun periyodu e, pi, x'in katsayısı da iki. B şıkkına bakın. Pi bölü dört. Eksi olamayacak çünkü. Periyot e, şudur arkadaşlar. Şöyle verilen aralıklarda kaç defa tepe noktası oluşturuyor. Kaç defa aynı, dönüyor. Şimdi C şıkkına bakın. E, kotanjant, tanjant. Kotanjant, tanjantta da e, çift tek olması önemli değildir. Hep pi bölü x'in katsayısıdır. T eşittir. E, pi bölü dört. Diğerinde de periyot pi bölü üç. Demek ki altmış derecede bir tepe noktası oluşturuyor. Diğer soruda A şıkkı periyot sinüs katsayısı bir pi bölü şey iki pi e, tek çünkü yedi. B şıkkı kotanjant, tanjant kotanjantla neydi? Periyot pi bölü x'in katsayısı beş. C şıkkında kosinüs periyodu iki pi bölü dört yani pi bölü iki.
Ç şıkkı sinüsün kas, kas sayısı, kas sayısı diyorum, derecesi e, bir, yani iki pi bölü x'in katsayısı eksi beş olduğu için mutlak değeri beş. D şıkkı tanjant hep pi ile başlar. X'in katsayısı iki. E şıkkı tanjant pi bölü üç. yetmiş beşinci sayfa yine alıştırmalar var. Periyotlarını bulalım. A şıkkı sinüsün derecesi bir. Yani iki pi bölü beş. B şıkkı derecesi bir. Demek ki tek olduğu için iki pi bölü x'in katsayısı eksi iki, mutlak değer olduğu için iki. B, A, B, C şıkkındayız. Periyot kas, e, D şeyi e, kosinüsün e, üstü bir, iki pi bölü x'in katsayısı üç. C şıkkı kotanjant ve pi ile başlar. Kotanjant, tanjant. X'in katsayısı bir. İkinci soru bir e, çizim. A şıkkında eksi iki ile eksi iki pi iki pi aralığında sinüs fonksiyonunu çizelim. Eksi pi. Şimdi sıfır koyarsak e, fonksiyonumuz iki sin x. Sin sıfır nedir? X yerine sıfır koyduk. sıfır derece. E, sıfır şurası. Pi bölü iki koyduk. Pi bölü iki yani doksan koyduk. Sin doksan bir iki yapar.
Pi koyduk. sıfır yaptı şurası. Yani şöyle geliyor. Hani bu şekilde e, sinüs iki x'in grafiği. Şimdi kosinüsü bulalım. Yine iki pi var. Eksi iki pi var. Eksi pi var. Pi. Şurada pi bölü iki var. üç pi bölü iki de var. Şuralarda. Şimdi sıfır koyalım. Kosinüs sıfır nedir? Ee, birdir. Ama önünde eksi var. Eksi bir olacak. Şuradan başlayacak. doksan koyalım. Kos doksan sıfır. Şurası oldu. Pi koysak pi nedir? yüz seksen eksi bir bir oldu. Demek şöyle çıkıyor. üç pi bölü iki koyduk. Yani iki yüz yetmiş ne yapar? sıfır. Şurada. iki koyduk. iki yapar. Şey, iki pi koyduk. üç yüz altmış. O da eksi bir yapar. Evet. Şöyle. Şuraya kadar gelmiş oldu. Gerisi de aynı bu şekilde bir bölü ikiden geçecek. Şöyle devam edecek. Üçüncü soruda ark kosinüs, ark sinüs, ark tanjant e, ters fonksiyon. Yani ark sinüs eksi bir bölü iki ne demektir? E, sinüsü bir bölü, e, eksi bir bölü iki olan açı. Mesela buraya alfa de, şuraya beta de, sinüs alfası eksi bir olan açı, kosinüs betası eksi bir bölü iki olan açı istiyor. Sinüs e, eksi bir bölü iki. Üçüncü ve dördüncü bölgede eksidir. Yani e, yüz seksene Sinüs yüz seksene e, kim ekleyeceğiz? otuz derece. Ne olur? iki yüz on olur. O zaman sinüs iki yüz on eşittir eksi bir bölü iki. Gelelim ikinciye. Kosinüsü eksi bir bölü iki. O da kimdir? Kosinüs bir bölü iki kimdir? Ee, kos altmış bir bölü iki. Eksi olduğuna göre yüz yirmi. Kosinüs beta yüz yirmi derece. B şıkkına bakalım. Tanjantı bir bölü kök üç olan kimdir? Tanjant otuz. Tan altmış kök üçtür. Tan otuz bir bölü kök üçtür. Tanjantı eksi bir bölü kök üç olan kimdir? Bunun bütünleri. Tanjant yüz elli. C şıkkına bakalım. C şıkkı. Tanjant sıfır. Tan sıfır sıfırdır. Demek ki orası sıfırdır. Tanjantı bir olan da kırk beş derecedir. Dördüncü soru. Şuraya alfa diyelim. Biz kimi arıyoruz? Tanjant alfayı arıyoruz. Peki alfa kime dedik? Ark kosinüs yedi bölü yirmi beş. Bu ne demektir? Kos alfa kos alfa yedi bölü yirmi beş. Hemen bir dik üçgen çizelim. Alfa koyalım. Komşusu yedi, hipotenüsü yirmi beş. Yani yedi, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi amca ne istiyor? Tan alfa istiyor. O da kim? Şu açının tanjantı yirmi dört bölü yedi. Beşinci soru. Tanjantı bir olan kimdir arkadaşlar? kırk beş derece. Burası kırk beş derece. Peki kosinüsü bir bölü iki olan kim? altmış derece. Ee, sinüs, ark sinüs bir bölü iki ise sinüsü bir bölü iki olan otuz derece. Bir de iki ile çarpacağız. altmış yapacak. Şunlar gidecek. Sonuçta sin kırk beş kalacak. Sin kırk beşte nedir? bir bölü kök iki. altı da bir öncekine benziyor. Ark sinüs kök üç bölü üç. Yani sinüsü kök üç bölü iki olan e, değer kimdir? E, otuz derece.
Pardon, bu altmış. Çünkü sin altmış kök üç bölü iki. altmış derece. Artı kosinüsü e, kök üç bölü iki olan otuzdur. Tanjantı kök üç olan kimdir? altmıştır. Toplasak ne yapar? E, şurası, şurası, şurası alfayı veriyor. yüz yirmi, yüz elli. Ne istiyor? Sin yüz elli. Kime eşittir? otuza. Sin otuz kimdir? Kos altmış, yani bir bölü iki. Evet, bu dersin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.